Bakın.
Çok da fazla zaman tanıyamayacağım ama yani bu uzun saatler sürecek bir şey değil.
Başka bir yere
Maksimum bir, bir buçuk saat içinde halletmemiz gerekiyor, öyle söyleyeyim.
Hallediyor olmamız lazım.
Görevli arkadaş beni sıkıştırıyor. Tekrar bir yıkıma gideceğiz çünkü.
Evet, şu bahçedeki eşyalara bir bakın bakalım, alınacak bir şeyler var mı bahçeden?
İç keşif olarak bir...
Yani bir bakabilir miyiz e, eşya durumuna? Bir bakalım. E, neler
Sakın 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 görüşme avukatıyla, kabul etme.
Ben görüşmekle yükümlü değilim böyle bir...
Çıkarılacak diye.
Çünkü bir dava kararı var.
Bahadır sen de reddet, ben de görüşemem, kusura bakmayın de.
Ee, ben varım. Ee, yasal olarak benim görüşmem şu anda uygun değil.
Bizim şu an bir avukatla görüşmemiz yasal.
Doğru değil yani, biz avukatla. Mahkemeden zaten biz belgeyle geliyoruz buraya.
Şu an avukatımın, avukatınız da gelse bu noktadan sonra bir şey yapamaz artık. Yani son aşamadayız.
Yani şu an avukat avukat gelse bile bir şey yapamaz.
Ha, ne yapacağım? Buyurun hoş geldin, evimi mi yıkın diyeceğim şu anda.